Derbi başlıyor. Stadyum coşkuyla dolu. Oyuncular sahaya çıkıyor. Büyük heyecan var. Galatasaray hızlı başlıyor. Abdülkerim'in şutu ağlarla buluşuyor. Galatasaray 1-0 önde. Tedesco kenarda sinirli. Takımı motive etmeye çalışıyor. Oyuncular birbirine bakıyor. Kötü haber. Nene kırmızı kart görüyor. Fenerbahçe 10 kişi kalıyor. Moral çöküyor. Ama Tedesco'nun kararlılığı takımı ateşliyor. Pes etmek yok diye haykırıyor. Talisca harika bir duran top golüyle beraberliği getiriyor. Umutlar yeşeriyor. Duran sahneye çıkıyor. İkinci duran top golüyle Fenerbahçe öne geçiyor. İnanılmaz. Asensio'dan şık bir gol daha. Fenerbahçe farkı açıyor. 3-1. Rakip şaşkın ve Talisca bir kez daha maçın son golünü atarak durumu 4-1'e getiriyor. Muhteşem. Maç bitiyor. Fenerbahçe 10 kişiyle destansı bir geri dönüş yaparak maçı kazanıyor. Kahramanlar.